Nasıl geçti günün? Toplantıların falan?
Günüm güzel geçti. Biraz yorucuydu ama iyiydi her şey. Toplantı da iyi geçti.
Evet, biraz uzun sürdü sanki. İnsanları terlettin herhalde. Sen cadı bir patron mu olacaksın yoksa?
Hayır, ben titiz bir patron olacağım.
Şimdi sevimlilik cepte ama cadılık da var sanki.
Aşk olsun. Ne cadılığımı gördün sanki.
Beni kendine aşık ettin. Yetmez mi?
Yeter.
E bir de yanındayken bile özlemek var.
Bana da en garip gelen duygu ne biliyor musun? Ben de sen benim yanımdayken bile seni özlüyorum. Ve bunun niye olduğunu bilmiyorum.
Çünkü senin sevgilin Baran Karabey.
Ben de Dilan Karabey'im.
Sen benim sevgilim, eşim, dostum, arkadaşım, sırdaşım, göz aydınlığı, huzurumsun, her şeyimsin. Suskunluğumda bile konuştuğum, ruhumu gizlemeden sana açtığım aynamsın.
Alo.
Açacağını düşünmemiştim. Bir şansımı deneyeyim dedim. Sesini duymak istedim. Merak ettim seni. Ağlıyor musun?
Hayır, ağlamıyorum.
Sana daha önce şey söylediler mi?
Neyi?
Yalan söyleyemediğini.
Ama gülmek sana çok yakışıyor. İpek de öyle söylüyor. Sen gülünce çiçekler açıyormuş. İpek böcekleri konuyormuş üstüne. Öyle söyledi. İyi geceler.
Akif. Akif. Ben... Ben iyi geceler dilerim.
İyi geceler sevdiğim.
Anne. Kilerdeydim, erzak listesi çıkarttım. Bir ton eksik var.
Aa, kız her şey bitmiş vallahi. Akşama yemek hazırlanacak. Ne et var ne sebze. Azade Hanım da akşama özel bir şeyler yapın demişti tam. Aa, portakal da kalmamış. Miran her sabah portakal suyu içer. Kızım nasıl dikkat etmezsin?
Yani nar var, nar sıkarız. Dilan Hanım anlayışlı, Allah'tan bir şey söylemez. Miran bugün nar suyu içer.
Yok. Olur mu öyle şey? Adamlara söyleyelim hemen gidip alsınlar. E, yok yok. Sen tedarikçiyi ara, mesaj at. Çok geç olmadan getirsinler.
Hayırdır, bu ne telaş?
Eksikler var da onların siparişini veriyoruz.
Her zamanki tedarikçi mi?
Evet. Biraz geç getiriyorlar ama e, ürünleri, malzemeleri güzel. Çabuk. Hemen ver siparişini.
İsmet, beni iyi dinle şimdi.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Koca bir sayfayı daha doldurduk. Baran şimdi şuna bak. Yaş gününden bugüne ne kadar büyümüş değil mi?
Evet. Çok şükür artık bizimle büyüyor. Bundan sonra onunla ilgili hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum.
Ben de. Ben de öyle. Böyle her şeyi ikişer, üçer defa yaşasam doyamam sanki. Oğlumuzun doğum günü yaklaşsın, neler yapacağım ben ona.
Yapacağız.
Baran şu tatlılığa bakar mısın? İnsanın böyle canına katası geliyor.
İkiniz de benim canımdasınız zaten. Canımsınız.
Baran Bey, bugün yine romantizm performansın çok yüksek. Ama iş için birazcık yanından ayrılmak zorundayım. Bilgisayarım çalışma odasında. Vakıf için birkaç görüşme yapacağım. Sonra yine odanı veririm sana.
Anlaştık. Ben de hızlıca işleri halledeyim. Miran Ağa'yı bekletmeyelim. Söz verdim, maç yapacağız.
En merak ettiğim maç. Bana bile sevdireceksiniz futbolu. Tabii tarafım belli.
Ne tarafmış bakalım o taraf?
Şimdi biz anne oğul maç yapsak, sen hangi tarafı tutardın?
Hmm, doğru söylüyorsun. Ufaklıkların geçiş önceliği var. Her daim.
Öyle. Çocukların olduğu yerde yetişkinler hep deplasmandadır.
Futbolu sevmeyene bak, her şeyi de biliyor maşallah. Şimdi çıkabiliriz.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.